Herkese merhabalar. 12. sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden 14.sünü çözeceğiz. Diğerleri açıklamadaki oynatma listelerinde. Yine açıklamadan bu PDF'i de indirebilirsiniz. Kanalıma abone olan, videoları beğenen herkese teşekkür ediyorum ve hemen çözmeye başlıyorum. Birinci sorumuzda şekilde verilen elektroliz kabında magnezyum klorür sıvısı elektroliz ediliyor diyor. Peki. Burada ne var arkadaşlar? Magnezyum artı 2 iyonları var ve klor eksi iyonları var. Onları da zaten bize söylemiş gördüğünüz gibi. Artı yüklü olan eksi yüklü olanları kendine doğru çeker ve orada ne olmasını sağlar? Klor iyonlarının yükseltgenerek klor gazına dönüşmesini sağlar. Değil mi? İki tane diyeceğim ve iki tane de elektron yazacağız şöyle. Diğer tarafta ise eksi yüklü olan artı yüklü olanları kendine doğru çeker ve onların ne olmasını, indirgenmesini sağlar. Şöyle magnezyum katısı. İndirgenmenin olduğu tarafa biz ne diyoruz? Katot diyoruz arkadaşlar. Yükseltgenmenin olduğu tarafa da biz ne diyoruz? Anot diyoruz. Birinci platin elektrodun çevresinde klor gazı açığa çıkar demiş. Hayır. Gördüğünüz gibi ne çıkar? Biz bunu bulduk arkadaşlar. Magnezyum katısı oluşur ve onun üzerinde birikir. Değil mi? Anotta klor sıvısı, klor gazı iki bilmem ne tepkimesi demiş şöyle. Evet, bunu zaten biz de yazdık şuraya doğru dedik. Güç kaynağından ikinci platin elektroda doğru elektron akışı gerçekleşir. Elektron akışı nereden nereye gerçekleşir biliyorsunuz. Anottan katota doğru gerçekleşir değil mi? Burada anot ikinci, o zaman ikinciden birinciye doğru demesi gerekiyordu. Evet, bu yanlış değil mi? Yanlış cümle, yanlış okumuyorum yani. Katotta magnezyum artı 2, 2 elektron magnezyum katısı tepkimesi gerçekleşir. Onu da zaten yazmıştık. Dolayısıyla cevap ne oldu? 2 ve 4, evet. D seçeneği. Hofmann voltametresinde bir miktar su elektroliz edildiğinde devreden 0,8 mol elektron geçmektedir diyor. Buna göre anot ve katotta toplanan toplam gaz miktarı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyor. Şimdi biz burada arkadaşlar yükseltgenme tepkimesini yazıyoruz. O daha kolay ve mantıklı. H2O biliyorsunuz 1 bölü 2 O2 gazına dönüşür. Artı 2 tane H artı artı 2 tane elektron şeklinde arkadaşlar tepkimesi gerçekleşiyor. Burada 0,8 mol elektron varsa oluşan oksijen ne kadardır? 2'nin yarısı değil 4'te 1'i. Yani 0,2 mol oksijen oluşur. Öyle değil mi? Peki biz neyi biliyoruz? H2O diyoruz ya biz. Hidrojenin miktarı oksijenin miktarının 2 katı. Dolayısıyla 0,2 mol oksijen birikiyorsa 0,4 mol de hidrojen birikir. Toplam 0,6 mol gaz birikir. 0,6 mol gaz da 0,6 çarpı 22,4'ten ne yapar? 13,44 litre yapar diyeceğiz. Toparlayalım. Suyun bakın anotta gerçekleşen tepkimede oluşan oksijenin miktarını buldum. H2O dediğimiz için hidrojenin miktarı oksijenin miktarının 2 katı. Yani Hofmann'da Hidrojenin hacmi oksijenin tam iki katı kadardır. Oksijenden 0,2 mol oluşuyorsa hidrojenden ne kadar oluşur? 0,4 mol kadar oluşur. Toplam 0,6 mol oluşur. 0,6 ile de 22,4'ü çarparsak 13,44 litre oluştuğunu görürüz. Seri bağlı iki elektroliz kabından birincisinde kalsiyum klorür, ikincisinde demir 3 klorür sıvısı elektroliz ediliyormuş. İki kabın anotlarında açığa çıkan normal koşullardaki toplam hacmi 13,44 litre olduğuna göre demiş arkadaşlar. Ne gazı açığa çıkıyor burada? Klor gazı açığa çıkıyor. Onu bir yazalım isterseniz. Şöyle klor ikisinde de aynısı ya zaten fark etmiyor. Klor gazı artı 2 tane elektron. Ne dedik? 13,44 litre. Yani ikisinde toplam 13,44. Yukarıda bulduk 13,44 kaç mol eşit demiştik? 0,6 mol eşit demiştik. Dolayısıyla her bir kapta ne kadar oluşur? 0,3 mol oluşur. Yani kabın tekinde 0,3, diğerinde de 0,3. O zaman geçen yük miktarı ne kadar olur? 0,6 mol olur. Devreden geçen yük miktarı 0,6 mol. Bu bir tarafta kalsiyumun şöyle artı 2 yüklü kalsiyumun indirgenmesini sağlarken bir tarafta da demir artı 3'ün değil mi? Şöyle indirgenmesini sağlıyor. Aynı miktarda yani 0,6 mol. Bunda da gene aynı şekilde 0,6 mol yük yani elektron. Olduğuna göre demiş hangileri doğrudur? Birinci kabın katodunda 24 gram kalsiyum toplanır. Bakın bu eğer 0,6 mol ise buradaki kalsiyum ne kadardır? 0,3 moldür. 0,3 mol kalsiyumun kütlesini bulmak için 0,3'te kaçı çarparım? 40'ı çarparım. 0,3 çarpı 40, 4 kere 3, 12. Bu yanlış oldu, değil mi? Yanlış oldu arkadaşlar. Bakın şuna dikkat edin. İki kapta toplam 13,44 litre diyor. Burada yanlış yapıyorsunuz. İki kapta toplam 13,44 yani 0,6 mol ise bir kapta 0,3. O zaman o kapta geçen yük miktarı 0,6. Ama geçen yük miktarı zaten iki kapta da aynı seri bağlı olduklarından dolayı değil mi? Dolayısıyla ne dedik arkadaşlar? Bunun tam yarısı kadar açığa çıkmasını, 12 gram açığa çıkmasını bekliyoruz. İkinci kabın katodunda 11,2 gram demir katısı toplanır diyor. Bakın katsayısı üçgen 0,6 ise katsayısı 1 iken kaç moldür bu? 0,2 moldür. 0,2 mol kaç gram gelir? 0,2 kere 56 11,2 gram gelir. Bu doğru. Devreye 100 saniye boyunca 579 amperlik akım gönderilmiştir. Olabilir mi arkadaşlar? Yani bu buna mı eşit? Burada da şöyle diyeceğim ben. 100 zamanla 579'u çarpmam gerekiyor. Bunu da 96.000 500'e böleceğim ve bu kaça eşit olacak arkadaşlar? 0,6'ya eşit olacak. Eğer bu 0,6'ya eşitse doğrudur diyorum. 2 tane 0 şunları götürür. Evet. 965, 579 tam arkadaşlar bu bunun 0,6 katıdır gerçekten de. İşlem yaparsanız görürsünüz. Dolayısıyla 0,6 mol elektron yani 0,6 Faraday yüklük değil mi? Bir durum söz konusu. Cevabımız E seçeneği. Evet, kalay 4 bromür sıvısı içeren bir elektroliz kabında 50 saniyelik akım geçirildiğinde anotta 80 gram madde açığa çıkıyormuş. Anotta yükseltgenme olur. Bunlardan hangisi yükseltgenir arkadaşlar? Tabii ki brom yükseltgenir. 2 tane brom eksi diyelim şöyle. Br2 artı 2 tane elektron oluşturur. 80 gram diyor. 80 bölü. Normalde bromun mol kütlesi ne kadar? 80 80 160. Yani 0,5 mol değil mi? Burada oluşan brom 0,5 mol. O zaman devreden geçen yük miktarı ne kadar? 1 mol. 1 mol yük geçiyormuş değil mi? 1 mol yük 50 saniyede geçiyorsa yani 96.500 eşittir 50 saniye çarpı akım, öyle olmuyor mu? O zaman böleceğiz bunu buna. 9650'yi 5'e bölmek demek. 2 ile çarpalım. 19.300 yani 193 1930. Aynen öyle değil mi? O zaman dördüncü sorumuzda işte işlem hatası var mı ya? 5'e böleceğiz. 9650'yi 5'e bölersem 1900. Doğru doğru, aynen öyle arkadaşlar, doğru. Şimdi ne olur ne olmaz dikkatli olmamız lazım. Katotta 59 gram kalay toplanmış. Buradaki kalay kaç yüklü? Artı 4 yüklü. Şöyle diyeceğiz. Kalay artı 4 artı 4 elektrondan şöyle kalay katısı toplanıyor. Kaç moldü? Kafalar gidik. 80 gram dedik arkadaşlar. 1 mol. Ha, şurası 1 mol. Eğer burası 1 mol ise K sayısı 4 iken 1 mol ise burası 0,25 mol. Kalayın 1 molü 118 ya, 0,25 mol ne kadar? 118'in yarısı 59, 59'un evet 59 oluyor. Olmadı ki. Değil mi? Yanlış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 59'un da yarısı olması gerekiyor. Artık kaçsa 30'dan yarım düşük 29,5. Devreden 1 Faraday yük geçmiştir diyor. Ha işte 1 Faraday yük geçmiş. Az önce de zaten burada bunu bulduk biz. 1 mol elektron 1 Faraday yük demek zaten. Cevap C seçeneği. Yine bir Hofmann voltametresi. Elektroliz edildiğinde toplam 210 mililitre gaz toplanmaktadır. Şimdi arkadaşlar 210 mililitre diyor ya. 2 tane hidrojen, bir tane oksijen toplanıyor. Yani bundan 2V, bundan V kadar. Toplam 3V, 3V 210 sa V ne yapar? 70 yapar. 70 mililitre oksijen, 140 mililitre de hidrojen gazı toplanır diyoruz.
Buna göre evet, şimdi burada şu birinci kolonda ne toplanmış o zaman? Çok olan arkadaşlar. Burada hidrojen gazı toplanmış. Burada şöyle oksijen gazı toplanmış. Hidrojen gazının toplandığı yer hidrojen indirgenmesiyle oluşan, yani katot dediğimiz kısım. Diğer tarafta arkadaşlar anot, değil mi? Oksijen de anotta oluşuyor. İkinci kolonda evet 1 bölü 2 O2 gazı artı 2, evet denklemde doğru, aynen arkadaşlar anot tepkimesi doğru şekilde verilmiş. Katotta 140 ml hidrojen gazı toplanır diyor. Onu da zaten bulmuştuk arkadaşlar. Bu da doğru. Anotta toplanan gaz hacmi katotta toplanan gaz hacminin yarısı kadardır. Aynen öyle arkadaşlar. O da onun tam yarısı kadar olmuş oluyor. Ne dedik? Hepsi de mi doğru? Evet. 1, 2, 3, E seçeneği. 6. Seri bağlı elektroliz kaplarında gerçekleşen tepkimelerle ilgili demiş. Seri bağlıda ne diyorduk biz? Aynı miktarda yük geçer diyorduk. Anot ve katotta toplanan veya çözünen madde miktarları devreden geçen yük miktarıyla doğru orantılı. Elektroliz için zaten genel bir ifade ve doğru. Kaplardan geçen elektrik yük miktarı birbirine eşit. Aynen öyle. Seri bağlı olduğu zaman aynı miktarda yük geçiyor. Anot ve katotta meydana gelen kütle değişimi iyonların eşdeğer kütleleriyle doğru orantılıdır. Aynen öyle arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Elektrolitik hücre tepkimeleri. Yani ne demek bu? Dışarıdan zorlamayla gerçekleştirilen, kendi kendine gerçekleşmeyen değil mi? Galvanik hücreler biliyorsunuz kendi kendine elektrik üretiyor, kendi kendine gerçekleşiyor. Bunlarsa böyle dışarıdan zorlamayla gerçekleşiyor. Elektroliz dediğimiz olaylar yani. Hangisi yanlıştır demiş. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme tepkimesi gerçekleşir. Suyun Hofmann voltametresindeki elektrolizinde elektrik iletkenliğini artırmak için sülfürik asit ilave edilir. Aynen öyle arkadaşlar. Sülfürik asitin temel amacı bu. Buradaki elektriksel iletkenliği artırmak. Bir elektroliz kabında birden fazla iyon varsa anotta ilk önce indirgenme potansiyeli düşük olan, indirgenme potansiyeli düşük olan ne demek arkadaşlar? Yükseltgenme potansiyeli yüksek olan demek. Yani anotta aynen doğru olmuş oluyor bu ifade. Bakın dikkat edin. Anotta yükseltgenme isteği fazla olan yükseltgenir. Katotta indirgenme isteği fazla olan indirgenir yani. Bir Faraday yük geçirildiğinde her zaman 1 mol madde toplanmaz. 1 Faraday yük demek 1 mol elektron demek ama oradaki tabii ki değil mi? İyonların yükseltgenme basamakları önemli. Bir elektroliz kabında birden fazla iyon varsa ilk önce elektron verme isteği az olan katyon indirgenir. İşte az önce size söylediğim arkadaşlar bakın birden fazla iyon varsa ilk önce elektron verme isteği az olan indirgenir. Elektron verme isteği az olan ne demek? Alma isteği çok olan demek değil mi? Yani indirgenmek isteyen indirgenir yani o şekilde düşünmek, değerlendirmek gerekiyor bu soruyu da.
Bir metali korozyondan korumak için yapılması gereken işlemleri arkadaşlar. Hangileri doğrudur demiş. Bir kere metalin yüzeyi boyanır. Burada en yaygın yapılan budur. Otomobillerin boyanmasının temel sebebi bu. Aslında her şey boyanıyor. Değil mi? Etrafınızdaki her şey boyanıyor. Boyadaki temel aslında gaye bu. Kurban elektrot kullanılır. Kurban elektrot ne? Korumak istediğim metalden daha aktif bir metali ya onun üzerine yapıştırıyorum ya da ona yakın bir yere telle çekip, değil mi? Bağlıyorum iletken bir telle. Böylece korumak istediğim metal yerine bu elektrot tepkimeye giriyor. Metalin yüzeyi daha pasif bir metalle kaplanır ki değil mi? O pasif olan metal tepkimeye girmesin. Cevabımız E seçeneği. Şekilde demir 3 klorür ve mangan 2 klorür sıvıları bulunan seri bağlı elektroliz hücresinden yeterli miktarda elektrik yükü geçirildiğinde birinci kabın katodunda 11,2 gram demir oluşur demiş. Şunları bir yazalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi demiri bir yazalım. Demir kaçmış arkadaşlar burada? Artı 3 yüklüymüş. Artı 3, o zaman 3 tane elektronla indirgenir. Şöyle demir katısı oluşur. 11,2 gram diyor. 11,2'yi kaça böleceğim ben? 56'ya böleceğim. O da kaç yapar? 0,2 mol yapar. Değil mi? 0,2 mol yapar. Bu kaç yapar? 0,6 mol yapar. Öbür taraftan mangana bakalım. Lazım mı acaba? Yazayım ya. Neyse şimdi ona bakana kadar yazarım ben şimdi ben. 2 elektron diyorum. Şöyle mangan katısı. Dikkat et, 0,6 ise bu da 0,6. Bak bu çok önemli. Devreden geçen yük miktarı eşit. Buradaki elektronların katsayılarının eşit olmasına gerek yok. Bu 0,6 ise onun yarısı yani 0,3 mol burada ne oluşuyormuş? Mangan oluşuyormuş. Hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım kim yanlış. Birinci kabın katodunda 0,2 mol demir oluşur diye bulduk. Evet. Dolayısıyla bu doğru. İkinci kabın katodunda 16,5 gram mangan. Ha, bunun bana nesini soruyor? Kütlesini soruyor. Manganın 55 olması. 0,3 ile 55'i çarpmam. 150, 165, 16,5. Bu kaç diyor? 16,5 doğru. Devreden 0,6 Faraday yük geçer. 0,6 mol elektron 0,6 Faraday yük eşit zaten. Birinci kapta toplanan gaz miktarı ikinci kapta toplanan gaz miktarından fazladır. Hayır, değildir. İki kapta da arkadaşlar bakın bu da çok gene karışık gelebiliyor arkadaşlarımıza. Arkadaşlar iki kapta da klor eksi iyonları var. İki kapta da klor eksi iyonları birleşerek neye dönüşüyor? Klor gazına şöyle dönüşüyor. Bu kadar. Dolayısıyla iki kapta da geçen yük miktarları kaç? 0,6 olduğu için iki kapta da oluşan klor gazı miktarı her ikisi için de kaçtır? 0,3 moldür diyoruz. Dolayısıyla cevabımız D. Yanlış olan seçenek D seçeneği. Kaplarda toplanan toplam klor gazı normal koşullarda 13,44 litre. 0,3 bundan 0,3 ondan toplam 0,6 mol klor gazı toplanıyor. İki kapta toplam bakın.
Bunu da 22,4 ile çarparsanız evet 13,44 litre yapacaktır. Son sorumuz arkadaşlar, elektrokimya testleri de burada bitiyor. Bakın bundan sonra karbon kimyasına giriş testleri başlıyor. Onları da nasip olursa yayınlayacağız burada. Göreceksiniz. Eğer bu videolar size fayda sağlıyorsa tabii ki öncelikle abone olmanız arkadaşlar benim için çok kıymetli. Ondan sonra da yani benim anlattıklarımdan bir şeyler anlıyorsanız dediğim gibi mutlaka açıklamadaki diğer konu anlatım soru çözüm videolarına da bakın. Ben burada çözdüğüm konu anlatımlarda, soru çözüm videolarında, testlerde, şurada burada kullandığım bütün PDF'leri, kendi ders notlarımı arkadaşlar sizlere ücretsiz sunuyorum. Onları da istediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar yorumlarda görürsünüz belki. O ders notlarını indirip çıktı aldığını söylüyor ve bu şekilde bütün konuları hallettiğini, gayet de başarılı olduğunu ifade eden, yazan öğrencilerimiz var. Size de faydası olmasını dilerim tamamını. Mutlaka kanalı şöyle bir inceleyin arkadaşlar. Evet, içinde alüminyum florür sıvısı bulunan bir elektroliz devresinden 2 dakika boyunca 96,5 amper akım geçiyormuş. Bir kere burada Q'yu bir hesaplayalım. 2 dakika ne demek? 120. 120 boyunca 96,5. Geçen yük miktarı bu arkadaşlar. Bunun kaç mol elektrona eşit olduğunu bulmak için kaça bölmem lazım benim? Bakın burada bunu 96.500'e bölmem gerekiyor. 9,65 şununla şunu götürsem 965 olsa, bununla da bunu götürsem aşağıda 100 kalsa yani 0,12 mol elektron değil mi? Yükün kaç Faraday yaptığını buldum. 0,12 Faraday, o da 0,12 mol elektron demek. Şimdi alüminyum artı 3 artı 3 elektrondan alüminyum katısı. Bak ben hepsini yazıyorum. Belki de lazım değil. Ben hani dedim ki öğretmek için şu an yapıyoruz ya bunu arkadaşlar. Hani size anlatalım diye. Siz bakarsınız. İhtiyacınız olanı kadar yazarsınız. 0,12 mol. Bak buradan 0,12 mol geçiyorsa buradan da 0,12 mol geçiyor. Bu kadar. Anotta yani yükseltgenmenin olduğu yerde normal koşullarda 1,344 litre F2 gaz açığa çıkar. Arkadaşlar bu 0,12 ise da 0,06 mol. 0,06 mol eşittir V bölü 22,4 diyoruz. Yani 6 kere 22,4 ne yapar? 134,4 mi yapıyordu? 134,4 bölü şöyle 100. Bu da kaç yapıyor? 1,344 mi yapıyor litre? Ah işte aynen arkadaşlar öyleymiş.
Birinci sorumuz demek ki doğru. Katotta 1,08 gram alüminyum toplanır. Bak katsayısı 3 iken 0,12 ise katsayısı 1 iken 0,04 mol. Bunu bazen ben de bölerken en çok yapılan hatalardan bir tanesi budur. 0,12'yi 3'e bölünce 0,03 bulmak ya da 0,12'yi 4'e bölünce 0,04 bulmak. Ona dikkat edin. Çarpı 27. 4 kere 27 108. Değil mi arkadaşlar? 108 ama 2 tane 0 atacağım. 1,08 gram yapar. Evet, o da öyle demiş. Anotta hayır. Bak anotta tam tersi yazdık ya buraya arkadaşlar. Anotta yükseltgenme olur. İndirgenme tepkimesi böyle bir şey olmaz. Bu yanlış. Cevap C. Organik kimyaya başlayacağız bundan sonra. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.